Selam. Temel Company 2019 yılında Ukrayna'nın başkenti Kiev'de biz Türk girişimciler tarafından kurulan bir yeni nesil yatırım ortaklığıdır. Şirketin işleyiş biçimi ve yaptığımız işi tanıtmadan önce şunu vurgulamak istiyorum ki bizler Türkiye'de bulunan yatırımcılarımıza döviz geliri sağlamayı hedeflemiş ve bunu gerçekleştirmiş bir şirketiz. Temel Company en kısa şekilde açıklamak gerekirse araç kiralama şirketidir. Fakat bizi klasik rent-a-car'lardan ayıran en önemli farkımız Ukrayna'da taksi taşımacılığının %90'ı Uber, Bolt, Uklon gibi yazılım şirketleri üzerinden gerçekleştirilmektedir. Türk yatırımcılarımızın daha önce Uber adını duyduklarına eminim. Çünkü bir dönem Türkiye'de de faaliyet sürdürmüşlerdi. İşte biz Temel Company olarak bu şirketlere partnerlik yapmaktayız. Yani bu şirketler üzerinden hukuki olarak filo işletim hakkımız mevcuttur. Araçlarımızın çok büyük kısmını bu bahsetmiş olduğumuz şirketler üzerinden taksi olarak çalışmaktadır. Böylelikle araçlarımızı taksi şoförlerimize uzun vadeli kiralıyoruz. Bunun yanı sıra şirketimizden günlük, kısa vadeli ve VIP olarak araç kiralamakta yapılmaktadır. Temel Company faaliyetlerini sadece araç kiralama üzere sürdürmemektedir. Ayrıca oto yıkama salonumuz, reklam departmanımız ve otoservisimiz halihazırda mevcuttur. Bunun yanı sıra T-Cargo uygulamasını yaparak halihazırda online e-ticaret yapan firmaların ihtiyacını karşılamayı düşünüyoruz. Bizlere yatırımcı olmak isteyen arkadaşlar öncelikle web sitemizden bizlere kolaylıkla ulaşabilirler. Ekip arkadaşlarımız sizlerle derhal irtibata geçecektirler. Bizler ilk etapta yatırımcı olmak isteyen arkadaşlara şirketimizin işleyişi hakkında çok daha detaylı bilgiler sağlıyoruz. Hukuki haklarını, çalışma prensiplerinizi, gerekli ön koşulları, herkes tarafından merak edilen soruları şeffaf ve açıklayıcı bir şekilde cevaplandırıyoruz. Özellikle imkanı olan herkesi ofisimizi, diğer departmanlarımızı ve bizlerle tanışmak için Kiev'e bekliyoruz.